Selamlar arkadaşlar. on sekiz Eylül Çarşamba günü maçlarıyla karşınızdayım. Celtic Bratislava. Celtic bu kupanın önemli takımlarından biri. Bratislava ise ilk defa katılıyor Şampiyonlar Ligi'ne. Bratislava'dan savunma beklemiyorum. Hücum oynayacaklardır. Celtic de aynı şekilde hücum oynayacaktır. Karşılıklı gol vara verilen oran gerçekten güzel. Celtic özellikle Şampiyonlar Ligi'nde kalesini kolay kolay gole kapatamaz diye düşünüyorum. Liginde gole kapatsa da burada Bratislava gol atacaktır. Celtic de kendi sahasında atar. bir yetmiş dokuzdan karşılıklı gol var. Öneririm. Kulüp Brugge Borussia Dortmund. Kulüp Brugge'ün ben bugün sürpriz yapmasını bekliyorum. Kazanamasalar bile iki gol atacaklardır. Ev sahibi bir buçuk üstü öneririm burada. City Inter. Yani var oynasak yok biter. Üst oynasak alt biter. Öyle bir maç. Bu maç için değişik bir tercihim var. Penaltı olmasını bekliyorum. Özellikle Inter bir penaltı yaptırabilir City'nin yoğun baskısı sonucu. iki kırktan penaltı olur denenebilecek bir tercih diye düşünüyorum. Paris Saint-Germain Girona. Girona geçen seneki formundan uzak. Bu sene de fena başlamadılar ama özellikle Dovbyk gibi önemli bir golcülerini kaybettiler. Paris Saint-Germain ise sezona çok iyi başladı. Onlar da Mbappe'nin yokluğunda gerçekten iyi futbol oynuyorlar. Bugün Paris Saint-Germain'den üç gol bekliyorum. bir yetmiş dokuzdan ev sahibi iki buçuk üstü öneririm. Herkese bol şans.